Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Bugün bir değişiklik yaptık. Ailecek çıkalım dedik. Bugün Mordoğan çok güzel. Deniz çok güzel. Çıkıyoruz şu anda Mordoğan'dan. Biz bize. Bugün yemimiz pek fazla yok. Almadık. Geç kaldık diye. Sardalyemiz vardı. Donuk. Onu kullanacağız. Arkadaşlar götürüyor kaptanımız, bakalım nereye bizi. Kendisi çok biliyormuş çupralar nerede, nasıl gider, hangi derinliklerde olur. Ona bıraktık dümeni. Bakalım götürüyor. Hadi bakalım. Rast gelsin bize. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar geldik meramıza, ilk oltamızı attı. Güzel bir karagöz geldi ama onu salacağız.
Evet.
Bize yakışmaz o. Evet. Hadi bakalım, hazırlıyorum şimdi. Arkadaşlar bugün böyleyiz.
Selam herkese.
Evet, biricik kızım da bizlerle. Bizlere eşlik eden martılarımız var. Evet, yemimiz sardalya. Atıyoruz bakalım.
Bugün kızımıza da olta yapıyoruz.
Evet. Kızımız da açacakmış. Hadi bakalım, rast gelsin bize.
Yaşasın.
Arkadaşlar, anne kız çekiyorlar. Bakalım.
İzmarit.
Benimki hala gelmedi, hala çekiyor.
Çek bakalım ne gelecek.
Çok korkuyorum. İnşallah gelir.
İzmarit güzel mi?
Aa, hala anne. Anne hala kafa atıyor, çekiyor.
Hadi hadi.
Evet, çek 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 çek.
Görünmedi.
Gel bakalım bir kırmızı gel. Hadi.
Hani? Aa, aşağıda.
Hadi karagöz, karagöz, karagöz.
Aa, aferin.
Bak küçücük.
<laughs> Gördün mü?
Yaşasın. <laughs>
Ana! İlk balığını yakaladı Elif Nur.
Yaşasın.
<laughs>
Evet.
Vallahi. <laughs>
Ama öp şimdi bunu, büyü de geldi.
Hayır öpmem.
<laughs> O zaman sal gitsin, büyü de geldi.
<laughs> Evet.
Hayır ben de bir de gel demem.
Hadi bakalım.
Sen at.
Atıyorum, büyüsün de gelsin.
Hoppa. Bay bay.
Evet. Hadi güle güle bakalım.
Haydi bakalım. Ha?
Atayım mı?
Dur yemlerimizi takalım. Oo, geldi işte.
Kocaman.
Küçük.
Olsun, küçük olsun.
Bu küçük. <clears throat> Bunu salacağız.
Ya sanma.
Salacağız babacığım. Bunlar.
Belleyebilir miyim?
Hayır.
Elle, elle.
Bu salacağız.
Ver bana.
Bunu.
Aa, benimki de geldi. Baba dur.
Bunu salacağız.
Bak benimki de geldi.
Bunu saldığımızda
Bak bak ağırlaştı.
bunu salacağız. Ondan sonra bu büyüyecek.
Tamam.
Büyüğü gelecek.
Gelecek.
Ama derisi çok güzel. Nasıl ya?
Hemen gidiyor. Ah. Tamam, işkence yapmayalım. Salalım. Bak buradan tut. Buradan tut. Tamam. Hadi. Hadi salıyoruz. Hadi. Güle güle. Bak.
Görüşürüz.
<laughs> Mürekkebini de attı gitti bak.
<laughs>
Gidiyor. Tamam. Biz durduk artık Elif Nur çekiyor balıkları. Aha. Aha. <laughs>
O Şükrü'nün şeyi.
Hanos Hanoso. Şakir'in o.
Ha, Şakir'in.
<laughs>
Bak Şükrü de bekliyor, Şakir de bekliyor. Verin.
Hadi bakalım.
Allah'ım.
Oh. Hava çok güzel. İnan ki nefes aldım ha.
Manzaraya bak ya. Değil mi?
Anne çekiyorum artık. Daha gelmiyor.
Çek bakalım, belki yemlerin bitmiştir, yemişlerdir. Hiç vurmadı mı?
Hiç.
Hayat.
Geliyor, geliyor, geliyor. Al, al, al. Al, al, al. Abo çok güzel.
Ama Elif Nur'a dolandık.
Lan.
Ne bu?
Aa, kolyoz.
O benimki mi?
Harbi kolyoz.
O benim mi?
Ah.
Uskumru mu lan? Dur. Dur.
Bismillah.
Oh maşallah.
Çok güzel ya. Evet. Vallahi güzel.
Ama bana takıldı anne.
Evet.
Olsun, tamam.
Dur ayarlayacağız.
Benimki de geliyor. Oha oha.
O maşallah maşallah. Çok güzel. Vallahi helal olsun.
Oy.
Tamam, al al. <laughs> Aferin sana da.
Mi.
Hadi bakalım.
Hayır, bunun hiç pulu yok.
Çok güzel ya. Kolyoz mu? Kolyoz. Çok iyi.
Baba bunu yiyeceğiz mi?
Hadi bakalım.
Bunu yiyeceğiz mi?
Yemeyeceğiz babacığım. Evet, akşam vakti. Şöyle bir sileyim.
Oy.
Aha! <laughs>
Yosuna gelmiş ama ha.
Evet.
Evet.
Oy.
Hadi bakalım.
Oy.
Arkadaşlar 2022 yılının son günündeyiz.
Son balıkları.
Balığa çıktık. Evet.
Burada balıklarımız.
Evet. Evet, balıklarımız burada. Böyle şu efsane.
Onu gösterme, canım istemiyor.
Bunu saygıdeğer eşim tuttu. Bunu biricik kızım tuttu.
O da çok güzel.
Evet. Lidakimiz var.
Bak bak şunu ben tuttum ha.
Evet. Evet. 2022 yılının son gününden herkese mutlu
Herkese sevgiler.
Görüşürüz. Bay bay.
seneler diyelim. Biz böyle bugün artık
Ben görünmüyorum ama.
Gel.
ama biz de görünmüyoruz. Bugünlük kapanışı yapıyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
2022 yılından son video. Artık bir dahaki videomuz 2023.
Seneye görüşürüz. <laughs>
<laughs> Seneye görüşelim. Görüşmek üzere. İyi seyirler diyelim şimdiden.
Her şey gönlünüzce olsun.